Vizesini kazandınız. Harika. Ama asıl macera, biliyorsunuz, şimdi başlıyor. İşte bu bölümde o büyük hayale giden yoldaki belki de en teknik ama en kritik adımlardan birine odaklanacağız. Ankara mülakatı için ais portal kaydı. Gelin bunu nasıl hatasız yapacağımıza adım adım bakalım. Evet, durum tam olarak bu. Bu formda yapacağınız ufacık bir hata bütün süreci tehlikeye atabilir. Biliyorum kulağa biraz korkutucu geliyor ama hiç merak etmeyin. Zaten tam da bu yüzden buradayız. Bu kritik ve evet bazen geri dönüşü olmayan hatalardan nasıl kaçınacağınızı size net bir şekilde göstereceğim. Hadi hazırsanız hemen dalalım konuya. Şimdi her şey çekilişi kazanan asıl talihliyle, yani sizinle başlıyor. Ailenizin tüm başvuru süreci sizin bilgileriniz üzerine kurulacak. Bunu adeta bir binanın temeli gibi düşünün ve bu temeli sağlam atmak zorundayız. Çünkü göreceksiniz ki bazı temel taşlarını sonradan yerinden oynatmak pek mümkün değil. İşte o bahsettiğim geri dönüşü olmayan noktalar tam olarak burada. Bakın, pasaport numaranız ve doğum tarihiniz. Bu iki bilgiye çok ama çok dikkat etmelisiniz. Çünkü burada yapacağınız bir hata, öyle neyse siler yeni bir hesap açarım diyebileceğiniz bir şey değil. Sistem bunu hemen yakalar ve bütün süreç kilitlenir. O yüzden bu iki bilgiye girerken iki değil üç kere kontrol edin. Tamamdır, ana başvuru sahibinin kaydını hallettik. Sırada ailenin geri kalanı var. Şimdi eşinizi ve çocuklarınızı bu başvuruya nasıl dahil edeceğimize bakacağız. Süreç basit ama burada da dikkat etmemiz gereken bir iki tane ince detay, yani püf noktası var. Aslında baktığınızda süreç oldukça basit değil mi? Sadece dört adım. Ama buradaki sihirli kelime tekrar. Yani bu adımları eşiniz için bir kere, sonra her bir çocuğunuz için ayrı ayrı, hiçbir detayı atlamadan sabırla tekrarlamanız gerekiyor. Bu kısım gerçekten çok önemli. Gelelim o meşhur soruya, İsimlerdeki Türkçe karakterler. I, Ç, Ş, Ü gibi harfler varsa ne yapacağız? Bu gerçekten de en çok kafa karıştıran konulardan biri. Çözüm aslında sandığınızdan çok daha basit. Kuralımız şu. Önce adınızı olduğu gibi Türkçe karakterlerle yazmayı deneyin. Mesela Ömer veya Ayşe şeklinde. Sistem bir hata verirse işte o zaman hiç panik yapmadan bu harfleri İngiliz alfabesindeki en yakın karşılıklarıyla değiştirin. Yani Ömer yerine Omer, Ayşe yerine Ayse yazın. İşte bu kadar. Sorun çözüldü. Ve geldik en çok takılan noktalardan birine, e-posta adresleri. Bakın, sistem her bir aile üyesi için, evet küçük çocuklarınız dahil, tamamen ayrı ve benzersiz bir e-posta adresi istiyor. Yani kendi mail adresinizi eşiniz ya da çocuğunuz için tekrar kullanamazsınız. Bu gerçekten küçük ama atlandığında bütün kaydı durduran çok önemli bir detay. Aklınızda bulunsun.
Harika. Ailenin tamamı artık sistemde. Şimdi sırada iki önemli karar var. Birincisi, her aile üyesine doğru vize sınıfını atayacağız. İkincisi ve belki de en heyecanlısı, mülakat sonrası o değerli pasaportlarınıza ve vizelerinize nasıl kavuşacağınızı seçeceğiz. Peki nedir bu D V vize sınıfları? Aslında bunlar, konsolosluğun ailenizin her bir ferdini sistemde doğru bir şekilde tanımlaması için kullandığı etiketler gibi. Yani sadece bürokratik bir kod olarak görmeyin, bunlar çok yakında pasaportunuzdaki vizenin üzerinde göreceğiniz resmi statünüzü belirleyen kodlar olacak. Sınıflandırma aslında oldukça basit bir hiyerarşiye dayanıyor. Çekilişi kazanan asıl kişi, yani siz, her zaman D V olarak seçiliyorsunuz. Eşiniz D V bir, ilk çocuğunuz D V iki, ikinci çocuğunuz D V üç şeklinde devam ediyor. Bu sıralamayı doğru yapmak dosyanızın düzeni için önemli. O yüzden dikkat. Şimdi geldik teslimat konusuna. Sistem size iki seçenek sunuyor gibi görünebilir ama tecrübeler bize gösteriyor ki aslında burada tek bir doğru cevap var. Eve teslimatın gecikme ve kaybolma riskiyle uğraşmak yerine belgelerinizi belirlenmiş bir P T T şubesinden bizzat teslim almak hem en hızlı hem de en güvenli yöntem. Açıkçası bu kadar önemli bir konuda riske girmeye hiç gerek yok. Ve geldik son adıma, final etabına. Şimdiye kadar A I S portalında yaptığımız her şeyi, daha önce doldurduğumuz o meşhur D S iki yüz altmış göçmenlik formuna bağlama zamanı. Bu iki sistemi birleştirmek için de, evet, iki tane adeta sihirli numaraya ihtiyacımız olacak. İlk numaramız D S iki yüz altmış onay numarası. Bunu nerede bulacaksınız? Hatırlayın, D S iki yüz altmış formunu doldurup gönderdikten sonra bir onay sayfası çıkmıştı, hatta çıktısını almış ya da kaydetmiştiniz. İşte o Q R kodlu sayfanın üzerindeki numara bu. Aradığınız kod tıpkı ekrandaki örnek gibi A A harfleriyle başlayan o uzun numara. O onay sayfasında zaten hemen fark edersiniz. İkinci ve son numaramız ise sizin en başından beri bildiğiniz o meşhur case number'ınız, yani dosya numaranız. Ama burada durun çünkü çok ama çok yaygın yapılan bir format hatası var. Sakın bu tuzağa düşmeyin. İşte o kritik detay bu. Dosya numaranızı yazarken baştaki sıfırları mutlaka eklemeniz gerekiyor. Diyelim ki numaranız iki bin yirmi altı E U sekiz yüz elli. Bunu yazarken aradaki boşluğu sıfırlarla doldurup iki bin yirmi altı E U sıfır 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 sekiz yüz elli şeklinde yazmalısınız. Eğer bu sıfırları atlarsanız sistem dosyanızı bulamaz ve hata verir. Bu kadar basit ama bir o kadar da önemli. Bu iki numarayı da doğru bir şekilde girdikten sonra sistem sizi bir ön onay sayfasına atacak. Orada ekstra bir şey yapmanıza gerek yok, sadece gönder butonuna tıklayın. İşte o an e-posta kutunuza bir onay maili düşecek ve bu da demek oluyor ki bu kritik adımı başarıyla tamamladınız.
Evet, ailenizin kaydını başarıyla tamamladınız. Belki biraz karmaşık, biraz detaylı bir süreçti. Ama aslında burada yaptığınız şey sadece bir form doldurmak değil. Bu süreç size ve ailenize önünüzdeki göçmenlik yolculuğunun ne kadar dikkat ve özen gerektirdiğini de göstermiş oldu. Siz bu adımı başarıyla atlatarak o yeni hayata giden yolda ne kadar sağlam durduğunuzu kanıtladınız. Gerçekten tebrikler.